El yevme, yani Mevlamız diyor ki bilin ey Müslümanlar, ey kullarım, ey insanlar, ey nas bilin el yevme ellezi o gün ki tuhşerune çıkartılacaksınız. Fihi yani dünyadan çıkartılacaksınız. Fevcen fevcen, fırka fırka, yani sürüleceksiniz mahşer. Fırka fırka ve tegumune duracaksınız. Nerede? Beyne yedeyhir Rahman. Rahman'ın huzurunda duracaksınız. Şu taptığınız dünyadan çıkartılacaksınız diyor. En sonunda çıkartıyor. Fırka fırka. Çıkartılacaksınız ve benim huzurumda saf saf duracaksınız dedi Rahman. Saffen saf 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 duracaksınız. Ve yekraune okuyacağınız. Niye okuyacaksınız? El kitap. Kitabı okuyacaksınız. Yani kitabınızı harfen harfen, yani amelde işlediğiniz kitabı okuyacaksınız ki Mevlamız ayeti celilesinde Estaizu billah ve vuzi'al kitabı. Vuziye kondu. Kondu kitap. Nereye? Nereye kondu? Kitap teraziye kondu. Yani kitabımız, amel defterimiz teraziye kondu. Allah vuzi'al kitabu ve vuzi'al kitabı, kitap teraziye kondu. Ne acayip bir şey. Davut Aleyhisselam mizanı görmek istedi. Allah da gösterdi. Bir görünce düştü bayıldı. Niye? Ya dedi, bu neyle dolar dedi ya. Ne acayip bir mizan. Bu nasıl dolacak ya Rabbi deyip onun heybetinden koskocaman Allah'ın nebisi düştü bayıldı. Allah'ımız ne buyurdu? Kelimetani, iki kelime vardır ki lafza hafif, mizana ağır. Dile hafif abim, mizanda ağır. Şimdi kitap veriliyor da, kitap verilecek, mizana konacak. Sen de sol taraf doldurmuşsun, taşırmışsın, sağ tarafta Allah selamet versin yani. Nasıl dolduracaksın bu mizanı? Bak şimdi büyükler bize acıyor, yol soruyor. Subhanallahi ve bihamdihi birinci, Subhanallahil azim ikinci kelime diyor. Bu kelimeyi de çok yapın diyor. Birisi akşam namazı okunmadan, birisi de sabah namazı okunmadan önce diyor yüzer defa diyor çekin diyor. İnsan ahirette gittiği zaman iki şey hususunda çok pişman olacak.
Bazı şeylerde pişman olacağız ama bu iki şey hususunda çok pişman olacak. Birincisi hafızlık olmadım diye pişman olacak. İkincisi Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahil azim çekmedim diye pişman olacak. Çünkü bu öyle bir zikirdir ki 100 defa çektin. Mesela akşam namazı okunmadan önce 100 defa çektin. Bu zikir sevap defterinde yani melekler tarafından yazılıyor, dürülüyor, semavata, arşın altına asılıyor. Bir insan bir günah işlediği zaman, affen bir sevap işlediği zaman yaptığı günah o işlediği sevabı sildiriyor. Ama bu SubhanAllah zikri hiçbir günah sildiremiyor. Böyle bir zikirdir. Onun için diyor pişman olmayın diyor. Belki amel ettiniz, bu ameliniz gümledi. Yedek lastiğiniz olsun. Ahiret yolculuğunda tekerlek patladı. Sen güveniyordun. 14 secdeler, 14 secdeler kaptırıyordun. Bir baktın günahların hepsini silmiş, süpürmüş, fırtına gibi, sel gibi alıp götürmüş. En azından SubhanAllah dediğin zaman hiçbir günah diyor, onu da sildiremez. Yarın mahşerde hesap gününe geldiği zaman diyor, o iner diyor defterine yazılır. Onu sildirilmiyor. Onun için bunu bırakmayalım. Önemli bir mevzudur.